Merhabalar, merhabalar. <clears throat> Evet, geldi bildirim. <clears throat> Aleykümselam M K ve Emir, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Eyvallah, like atalım. <clears throat> M K ve Emir, hoş geldiniz. Ee, şu Mega'yı da açayım mı? Ne diyorsunuz? üç bin doksan beş yıldız puanı var. Bence açayım ya. Şanslarımıza bakalım da bir. Hmm. Açıyorum beyler. Hop. Of, yine beş yazdı. <clears throat> Ne çektik bu beşten? beş yazıyor, evet, hep beş. Beyler bir yayını paylaşsanız ya. <clears throat> Biraz çok kişi olalım, biraz paylaşın da. Paylaşırsanız güzel olur bir. Çoğalalım. Hop. Ben bunu aldım, tamam. <clears throat> Bana biraz şöyle vursunlar, iyileşmem gerekiyor. Görev var. Aldım. <clears throat> Hop. Hadi be. Alırlar şimdi onlar.
Ha bugün ücretsiz kutu açtım. Dedim Jacky çıktı. <clears throat> Hayırlı olsun. Sende Jacky yoktu zaten, iyi olmuş. Jacky var artık hesabında. Efendim Meka, söyle bak. Söyle bakalım. Sağ ol abi, bir şey değil. Kutu açılımı yaptım. Ee, bir dakika okuyacağım. <clears throat> Kutu açılımı yaptım. G Amber çıktı sonunda. Ha. Amber mi çıktı? Keşke bana da çıksa ya. Benim Amber'im yok. Benim niye Amber'im yok? <clears throat> Beyler beş yüz kupa hesabı. Bir de beş yüz kupa hesabı. Allah hayırlı olsun. Ben hiç çıkaramadım da. Ee, şey mi yapalım? Biraz da diğer oyuna mı geçsek? <clears throat> iki üç gündür Brawl Stars yayını yapıyoruz. Biraz da bence öbür oyuna geçelim. Onu oynayalım. Ben açıyorum, Süper Ender çıkıyor. Süper Ender. Onlar fullersin zaten, tamam da. Fullenir. Hangi oyun abi? Bus Simulator Ultimate. Otobüs oyunu var ya. Güzel oyun. Beyler siz yayını paylaşın da şu maç bitsin girelim. <clears throat> Ortaya girmem lazım. Helal. <clears throat> Gittiğimiz gibi ölüyoruz resmen. Brawl Stars Fullendi abi, Süper Ender'le iki tane destansı kaldı. Onlar çıkar zaten ya. Onlar kutu açsam çıkar. Biraz da otobüs sürelim madem. <clears throat> Açtım. iki bin dokuz yüz. Ee, kaç? Abi YouTube'dan kası yayın yapıyor. Yapacağız. Kası yayın ne? Anlamadım. YouTube'dan kası yayın yapacağız. Ama anlamadım kasıyı. <clears throat> Hadi anla. İyi yapın bakalım. Şimdi beyler bakın biraz e, bende olan şehirlerden uzun bir yol yapalım. Tekirdağ'dan çıkalım Yalova. Yalova'dan da, ya da dur geçen gördüm. Ya da aynen böyle yapalım. Nasıl oluyor ben yapamıyorum. <clears throat> E, uygulamada falan yapılıyor. Canlı yayın yapma uygulamasından. Tamam. beş. Kek, su, çorba, sandık, kahve, çay, çay. <clears throat> Bilet satmaya başladık. iPad'den oluyor mu? Her şeyden olur ya. Her telefon, tablet falan. Canlı yayın yapma uygulaması indir. Oradan bak. Beyler ben bin abone olur muyum ki acaba Eylül'e kadar? Hedefim bin abone olmak Eylül'de. Eylül'e kadar. <clears throat> Sizce olur muyum ki? Uygulama ismi ne ki abi? Şey yaz bak işte dediğim gibi Play Store'a YouTube canlı yayın yazdığında falan çıkar. Bir sürü program. Hangisi uygunsa onu indirsin.
Olur muyum? Pek sanmıyorum ya. Çok yavaş gidiyoruz. Abone olsun, evet. <clears throat> dokuz yüz değil ya. sekiz yüz doksan üç. Evet, sekiz yüz doksan üç. Başlıyoruz hadi bakalım. Oyunun sesi iyi mi? Olursun abi, güvenini kaybetme. İnşallah ya. <clears throat> Yani emek vermeye çalışıyorum. Eyvallah. Tamamdır. Elimden geldiğince çekiliş yapmaya çalışıyorum. Sonra bir şeyler, hediyeler dağıtmaya çalışıyorum ama olmuyor yani. Ama frene basamadım.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi alınız.
Hediyeler dağıtmaya çalışıyorum, ne bileyim. Bir sürü şey. Klavye çekilişini kaç abonede yapayım ya? Beğenen telefondan gezme. Eyvallah. <clears throat> Bir şey diyeceğim, yayının başlığını değiştirsem mesela iki yüz abonede klavye çekilişi falan diye. Belki bugün iki yüz abone bile oluruz, çekiliş yaparız. Olur gelir. Allah. Ya niye duruyorsun önümde ya? Of. Yapsak mı ki? Hadi kardeşim geç. Abi gel çekiliş az abi, herkes gelir. Aynen. O zaman ben e, başlığı değiştir.